Kalpler TV'den tüm Türkiye'ye kucak dolusu sevgiler, selamlar. Reklam kuşağı yayınlarımız devam ediyor. Nesve Organik Gurme'nin Hatay yöresinden getirmiş olduğu hakiki, natürel, birinci kalite sızma zeytinyağını Şehmuz abimize bıraktık. Bakalım satışlar nasıl gidiyor? Müşteriler memnun mu? Kendisinden dinleyelim. Selamun aleyküm.
Aleykümselam.
Şehmuz abi, sizi bir tanıyabilir miyiz? Şöyle izleyicilerimiz sizden bir duysunlar.
Şeyh Mus adlı Mardin. Yağımız Antakya'dan, Hatay'dan geliyor. Orijinal, çok güzel. Alan müşteriler memnun. Alan tekrar geri alıyor. Yani çok kaliteli yağımız, çok güzel. Alan memnun. Sıkıntı yok.
Alan memnun, sıkıntı yok.
Yok.
Beğeni yüksek oranda, beğeni var.
Tabii beğeniyorlar, çok güzel. Hoşuna gidiyor.
Size bu yağımızı tanıttığınız için, müşterilere ulaştığınız için çok çok teşekkür ediyorum. Yayınımıza katıldınız.
Size teşekkür ederim.
Yağımız için insanlara yardımcı oldunuz. Sağlığını düşünüyoruz çünkü toplumun.
Tabii, tabii, teşekkür ederim.
Çok teşekkür ediyorum. Allah sizden razı olsun.
Size de Allah razı olsun.
Bir şey söylemek ister misiniz buradan?
Dün tavsiye ederim.
Kullanan kişilere kaliteli ürün kullanmak
Yani tavsiye ederim. Bu yağı çok güzel kaliteli. Yağımız güzel kaliteli. Balımız da çok güzel kaliteli. Yani tavsiye ediyorum. Alan tavsiye ederim.
Adıyaman balı ve hakiki sızma zeytinyağı.
Tabii, Adıyaman balı. Tabii, tabii, tabii. Sızma, hiç sıkıntı yok.
Size çok teşekkür ederim yayınımıza katıldınız. Sevgili dostlar, bugünlük bizden bu kadar. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın. Nerede kalırsanız kalın, Sessiz Kalpler TV'de kalın.